Herkese selamlar. Yeni bir ev turumuza hoş geldiniz. Ben Burak Şahin. Bugün Ankara'nın en gözde lokasyonlarından biri olan Beytepe'deyiz ve arkamda gördüğünüz zamanının en iyi mobilyalarıyla dizayn edilmiş bir tripleks villa gezeceğiz. Bu ev üç artı bir olmakla birlikte üç tane banyosu bulunmakta. Bunun dışında beş yüz kırk metrekare bir araziye sahip ve üç yüz otuz metrekare bir iç yaşam alanı sunuyor sizlere. Şu anki piyasa değeri dokuz nokta üç milyon T L. Bu ev turunu yapmamız için izin verdikleri için ev sahiplerine ve emlakçısı olan Şahizer Hanım'a çok teşekkür ediyoruz ve turumuza başlayalım.
Been so long, why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Turumuza bahçeden başlamak istiyorum. Dediğim gibi bu ev tripleks bir villa. Alt bahçe katı var, giriş katı ve üst katı var. Bahçe tamamen çevresi sarmaşıklarla sarılı. Hemen girişte sağ tarafta sekiz tonluk bir bahçe sulama için bir depomuz bulunuyor. Hemen bu tarafımızda ise Weber marka çok güzel bir barbekümüz bulunmakta. Burası üst bahçe dediğim gibi. Alt bahçede ise hemen toprak altında bir depomuz. Bütün eşyalarınızı oraya koyabilirsiniz. Hemen yanında on iki kilovatlık bir jeneratörümüz var ve bu evde bunun için elektriksiz kalmazsınız. Yine bahçe katında iki araçlık bir kapalı garajımız, hemen dışında bir araçlık bir açık garajımız var. Bahçede çok güzel çam ağaçları, gül ağaçları ve çok güzel bir peyzaj bulunuyor. Yaklaşık dört yüz metrekare bir bahçe alanınız mevcut. Bu da gayet yeterli. Ve şimdi evimizin giriş katından başlayalım. Dediğim gibi giriş kattan başlayacağız. Girişte sizi bir çelik kapı karşılıyor. Sol tarafınızda sizi cam eken bir vestiyer karşılıyor. Hemen sağ tarafınızda ise burada alarm sisteminiz ve diyafonunuz mevcut ve bir tane petek bulunuyor. Hemen girdiğinizde soldan alt kata inebiliyorsunuz. Yan taraftan üst kata çıkabiliyorsunuz. Sağ tarafımızda ise kocaman bir salonumuz mevcut. Burada aslında iki salon var. Burayı isteyenler ayırabilir ve misafir salonu ve normal salon olarak kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten çok ferah ve güzel. Hemen bu taraftaki oturma grubumuz İngiltere'den Doria marka ve bütün perdelerimiz ve buradaki bütün kumaşlarımız Doria markası. Bu tarafa geldiğimizde ise Mudo konsept bir oturma alanı bizleri karşılıyor. Bunlar da hakiki deri.
Ve aksesuarlarımız, dolaplarımız bu şekilde mevcut. Bu oturma grubunun yanından mutfağa doğru geçiyoruz. İsterseniz de buradan direkt balkona da çıkabilirsiniz. Burası balkonda diyebiliriz, veranda da diyebiliriz. Sonra orayı göstereceğim. Buyurun. Mutfak tamamen Alman marka, Nolte marka mobilyalarla yapılmış ve bütün beyaz eşyalar, buzdolabı dışında bütün beyaz eşyalar Miele markası. Buzdolabımızda Amana, Amerikan markası. Hepsi zamanının en kaliteli ürünleri. Bu mutfağın özelliklerinden biri de gerçekten çok büyük. Buradaki dolapları göstermek istiyorum. İnanılmaz kaliteli, dediğim gibi şu şekilde Nolte marka. Buradan yemek alanına kadar uzanan bir mutfak dolaplarınız var. Buranın tek dezavantajı bana şöyle geldi. Burada yemek alanınız, yemek pişirme ve lavabonuz var. Burada bir ihtiyacınız olduğunda buradan dönüp buraya gelmeniz gerekiyor ve tekrardan oraya geçmeniz gerekiyor. Tek dezavantaj olarak bana bu geldi. Sen ne düşünüyorsun Metin?
Yani ayağımız aşınmaz ya.
<laughs> Biraz yorucu gibi geldi bana ama gerçekten çok kaliteli. Burada baktığınız bütün makineler Miele. Şimdi yemek masasına doğru geçmek istiyorum. Evin en çok sevdiğim kısımlarından birisi burası. Siz de beni anlayacaksınız. Tamamen cam mekan, manzara ayaklarınızın altında. Alt bahçede aynı şekilde. Burada görmüş olduğunuz yemek masası ve şurada bir sehpamız ve salonda da aynı sehpadan bulunuyor. Bunlar Brezilya'dan özel olarak getirilmiş. Gerçekten çok kaliteli ve çok şıklar bence. Biraz eskitme masif mobilya ama gerçekten çok şık. Burada aktif bir şömineniz bulunuyor ve bu şömine otomatik sistemle çalışıyor. Otomatik bir havalandırma sistemi var. Sadece tek bir bacadan değil, üstüne dönerli bir sistemden değil, otomatik bir mekanizmayla beraber çok hızlı bir şekilde yanabiliyor. Az önce size dediğim mutfağın dolapları buraya kadar devam ediyor. Hemen buradan sizi verandaya doğru geçirmek istiyorum. Burada bambu bir oturma takımımız var ve burası da tamamen cam mekan olduğu için çok ferah ve güzel. Bu evin en sevdiğim özelliklerinden birini söylemek istiyorum. Gezerken fark ettim. Ev otomatik bir soğuk sisteme sahip. Yani yazın bu evde tamamen rahat bir vakit geçirebilirsiniz. Hiçbir klimaya ihtiyacınız yok. Havalandırma sisteminize bir ihtiyacınız yok. Bu kat bu kadardı. Şimdi alt kata geçelim. Giriş katımızı gezdik. Şimdi bahçe katımıza indik. Hemen inişte sağ tarafta şöyle merdiven altında ufak bir depo alanımız bulunuyor. Bu tarafa geçtiğimizde burada bir misafir banyosu var. Evdeki bütün musluklar, lavabolar tasarım. Bir duşakabinimiz, lavabomuz mevcut. Buradan sağa doğru geçtiğimizde Çok güzel bir oda karşılıyor bizi. Burası hem oturma odası, hem eğlence odası, hem film odası. Mesela bu odayı Metin'e versek burayı inanılmaz bir stüdyo haline getirir. Böyle ses yalıtımları falan. Burada yine bütün odalarda neredeyse bu var. Çok güzel bir dolabımız var. Ve bu dolapların hepsi Gepetto marka, çok kaliteli. Bütün odalarda göreceğimiz bu gömme, duvara monteli ve dolaplarımız Gepetto markası. Şimdi buradan karşı odaya geçmek istiyorum. Burada da bizi misafir odası karşılıyor. Dediğim gibi aynı şekilde dolaplar e, Gepetto markası ve ufak, güzel, nacizane bir misafir yatak odamız var. Misafiriniz geldiğinde bu odada rahatlıkla istirahat edebilir, karşı odada eğlenebilir. Hemen yanda lavabosunu kullanabilir. Çok güzel bir kat olmuş burası da. Şimdi buradan nereye geçeceğiz? Buradan garaja geçen bir oda var. Ve burası gerçekten muhteşem bir yer. Çok işlevli bir yer. Buraya girdiğimizde burası hem çamaşır odası, hem kileriniz, hem ütü odanız, üç işlevli bir oda sizi karşılıyor. İstediğiniz bütün kiler olarak kullanmak istediğiniz dolapları ve burada ikinci bir buzdolabınız bulunuyor ve aktif şu anda çalışıyor. Ve buradan da çelik kapımızla birlikte iki araçlık garajımıza giriyoruz. Kapalı garaj alanımıza giriyoruz. Şimdi şöyle de sizlere göstermek istiyorum. Burası gerçekten çok büyük, uzun, iki aracın rahatlıkla sığabileceği bir alan. Hemen bu tarafa geldiğinizde burada ısınma sistemimiz bulunuyor ve aynı zamanda iki tonluk çelik su deposu bulunuyor. Evde suyunuz bittiğinde burada dinlendirilmiş suyunuz tamamen size üç gün boyunca yetebiliyor. Bu da gerçekten bence çok güzel bir özellik. Ee, şimdi üst katımıza geçelim. Şimdi de giriş katından üst kata doğru çıkıyoruz. Yine çok güzel bir tablo bizleri karşılıyor. Bu arada merdivenler tamamen ahşaptan yapılmış ve bu ahşap odalara doğru devam ediyor. En üste çıktığınızda sağ tarafta hemen bir banyomuz bulunuyor. Ortak banyo burası. Lavabolar dediğim gibi özel tasarım, İtalyan lavabosu ve burada bir duşakabinimiz, büyük bir duşakabinimiz bulunuyor. Aynı şekilde lavabomuz var. Hemen buradan çıktığımızda karşımızda büyük bir ebeveyn odası. Hemen Metin'in bulunduğu tarafta da bir genç odamız var. İstersen oradan başlayalım Metin. Bu genç odamız bir ebeveyn banyosuna sahip. Hemen bu tarafa geldiğimizde yine özel tasarım bir lavabomuz. Gördüğünüz gibi özel tasarım bir aynamız ve havluluğumuz.
Ve aynı şekilde müzik sistemine sahip bir duşumuz var. Hemen odanın yan tarafında da özel bir balkonunuz var. Tamamen bu odaya ait. Aynı şekilde burada bir koşu bandı var. Sabah kalkıp sporunuzu çok güzel bir şekilde yapıp rahatlayabilirsiniz. Ebeveynler burada banyoyu tercih etmedikleri için öbür odayı, daha büyük olan odayı tercih etmişler ve oraya bir giyinme odası yapmışlar ama orası bir lavaboya sahip değil ve burası evin bence en aydınlık odalarından birisi. Odaya girdiğinizde gördüğünüz gibi uzun bir bölüm sizi karşılıyor. Hemen bunun yanında şöyle bir giyinme alanınız mevcut. Bu aslında bir dolap ama içine girip rahat rahat giyinebilirsiniz. Yani bir giyinme odası da diyebiliriz. Aynı şekilde bu tarafa döndüğümüzde yine aşağıda bahsettiğim gibi bütün mobilyalar ve dolaplar Gepetto markası ve burada sizi çok güzel bir baba koltuğu karşılıyor. Bu katımızda bence bitti ama size çok güzel bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Burada bir asma katımız var. Bilmiyorum ee, geçişlerde gördünüz mü ama bu asma katımızdaki merdivenle yukarı çıkıyorsunuz ve bütün dört alanı dolaplarla kaplı bir depo. Asma kat bu şekilde ve gerçekten çok güzel bir detay. Hemen bu tarafta da sizi bir buz cam karşılıyor ve bu da üst katın hatta ve hatta giriş katının çok güzel bir şekilde aydınlanmasını sağlıyor. Bu da gerçekten güzel bir detay. Şimdi bahçeye geçelim. Turumuzu burada bitiriyoruz. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Siz de evinizi kanalımızda görmek isterseniz açıklama kısmındaki formu doldurabilirsiniz. Fikirleriniz, istekleriniz bizler için çok önemli. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip değerli yorumlarınızı bizden esirgemezseniz çok memnun oluruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
All I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.